Far Cry yedi geliyor. Neredeyse üç senede bir çıkan Far Cry serisinin altıncı oyunu yedi Ekim iki bin yirmi birde çıkmıştı. iki bin yirmi bir senesinden beri yeni bir Far Cry oyunu henüz çıkmadı. Ancak yedinci oyunla alakalı bilgiler gelmeye başladı. Bu sefer Far Cry iddialı geliyor. Far Cry yedi hakkında ortaya çıkan bir sızıntıya göre oyunda kimin kötü karakteri canlandıracağı belli oldu. Far Cry serisinin her yeni oyunu heyecan verici hikayeleri, benzersiz karakterleri ve etkileyici dünyalarıyla oyun severleri kendine çekmeyi başarıyor. Hatta ben Far Cry dördü oynayabilmek için yeni bir sistem almam gerekiyordu. Bu yüzden McDonald's'ta çalışmıştım. Ne zamanlarda dört ay boyunca McDonald's'ta çalıştım ve yeni bir sistem aldım. Yeni bir sistem aldıktan bir ay sonra Far Cry dördü oynamıştım. Far Cry altıda Breaking Bad'den Gus olarak tanıdığımız Esposito vardı. Yeni sızıntılara göre Far Cry yedinin geliştirilme aşamasında olduğu ve yine de çok ünlü bir oyuncuyla çalışıldığı belirtiliyor. Far Cry yedide Cillian Murphy başrolde. Cillian Murphy'nin muhtemel rolü oyun severler arasında büyük heyecan yaratmış durumda. Ünlü aktörün daha önceki performanslarıyla edindiği ünü göz önünde bulundurduğumuzda Far Cry yedinin atmosferine ve hikayesine büyük bir derinlik katabileceği düşünülüyor. Kendisini yirmi sekiz gün sonra Inception, Peaky Blinders ve Oppenheimer'dan tanıyoruz. Murphy'nin muhtemel rolü hakkında kesin bir bilgi olmamakla birlikte onun bu projede yeni kötü adam olacağı düşünülüyor. Sızıntılarıyla tanınan Jonathan, X'te paylaştığı gönderiyle bu düşünceyi ortaya atmıştı. Yine sızıntılara göre Far Cry yedinin kurgusal bir hikayeye sahip olacağı ve oyuncuların ailesinin kaçırılmasıyla başlayacak bir maceraya atılacağı söyleniyor. Bu kez oyuncuların ailesini kurtarmak için sadece yetmiş iki saatlik bir süreleri olacak. Klasik Far Cry hikayesi ancak bu sefer zaman sınırlaması getirmişler. Bence olmamış ama tabii hikaye böyleyse. Far Cry yedinin geliştirilme sürecindeki diğer önemli bir noktada Ubisoft'un birçok hayranı tarafından heyecanla karşılanan bağımsız birçok oyunculu oyun üzerinde çalışması. Yani Far Cry yedide online evet vardı ama sadece iki kişiyle co-op oynanabiliyordu. İşte buna bir yenilik getiriyorlar ve tamamen çevrim içi bir oyuna dönüştürecekler. Yani çevrim içi oyun sadece Far Cry yedinin bir modeli olacak. Bakalım nasıl olacak bilmiyorum, nasıl yapacaklar ama aklımda belki co-op harici bir çevrim içi oyunculuk düşünüyorum. Nasıl bir çevrim içi modu gelecek merakla bekleyeceğiz. Cillian Murphy'nin olası katılımı ve oyunun yeni özellikleri serinin hayranlarını heyecanlandırıyor ve Far Cry evreninde yeni bir maceraya atılmak için sabırsızlanmaları neden oluyor. Ve ben bu sabırsızlananlar arasında bayrak tutan oluyorum. Ubisoft'un resmi açıklamalarını beklerken oyuncular Far Cry yedinin ne gibi sürprizlerle dolu olacağını merakla bekliyorlar. İşte bu merakla bekleyişleri biraz daha azaltacağız bu videoda. İsterseniz gelin başlayalım. Far Cry yedi hakkında tüm sızıntılar. Far Cry yedi veya Far Cry Rise olarak adlandırılması beklenen yeni yapımın Kore'de geçeceği iddia edildi. Evet, şu anda Far Cry yedinin ilk defa gerçek adını söyledim. Far Cry Rise olacak. Yani Far Cry Primal veya Far Cry New Dawn gibi bir oyun olacağını ben düşünmüyorum. Çünkü onlar ara oyun gibiydi. Bu tamamen yeni bir oyun olacak. Bir D L C gibi gözükmeyecek. Hikaye Sons of Truth yani Gerçeğin Oğulları adlı bir grup tarafından kaçırılan zengin bir aileyi anlatacak.
Oyuncuların açık dünya genelinde her bir aile üyesini bulup kurtarmak için oyun içinde yetmiş iki saati olacak. Ancak bu zamanın gerçek hayatta ise yirmi dört saate denk geleceği belirtiliyor. Yani oyunun süresi yirmi dört saat olacak. İşte bu da bize uzun bir oyun vaat ediyor. Zaman sınırlaması duyunca oyuncular oyunun kısa süreceğini düşünebilir ama bu oyunun daha da uzun olacağı anlamına geliyor. Far Cry dünyasına zamanlayıcı eklemek hikayenin hem daha hızlı akmasına hem de daha aksiyonlu olmasına izin verebilir. Hikaye hızlı akarken uzun da sürebilir. Ancak yan görevler yaparken veya karakol basarken bu zamanlayıcının duracağı belirtiliyor. Yani yan görevleri de katarsak oyunun içine elli saatlik bir oyun bizleri bekliyor. En az elli saat. Öte yandan aile üyelerinin belirli bir sırayla kurtarılması gerekmeyecek. Ancak kurtarma sırası hikayenin ilerleyişini etkileyecek. Buna göre düşmanların bazen yararlı bilgiler verebileceği, bazense yalan söyleyebileceği belirtiliyor. Peki Far Cry yedi ne zaman çıkacak? Far Cry yedinin iki bin yirmi beşin sonbahar aylarında tanıtılması bekleniyor. Bu da henüz oyunun erken aşamalarında olduğunu ve sızıntıların değişebileceğini gösteriyor. Yani bu ne anlama geliyor? Far Cry serisinin yeni oyunu en uzun arayla çıkmış olacak. Genelde üç yıl kadar ara veriliyor. Bu hemen hemen bir beş altı yıl ara verilerek çıkılacak. Bu da Ubisoft'un yeni bir denemesi olacak. Çünkü her yeni Far Cry oyunu bir önceki oyunun aynısı oluyor. Bu sefer Far Cry yedi bize bir yenilik getireceğini vaat ediyor. Sadece bu yenilik bir zaman sınırlayıcısı olmayacağını düşünüyorum ben. Bakacağız, göreceğiz. Evet değerli dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like butonunu tıklamayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.